Araba piyasası gerçek değerinden çok daha yukarıda satıldığı için ikinci elde de ister istemez sıfır olmadığından fiyatlar artık yükseklerde gözüküyordu. Tabii buna devlet bir önlem aldı. Ne yaptı? Bayileri kontrol etti. El altından alınan paraları filan tespit etti. Çoğuna ceza yazdı. Ama tabii ki bayilerin ikinci el otomobillere verdiği sıfır arabalar ellerindeki arabalar gibi yüksekten satılıyordu. Bu sefer bunlara da önlem aldı devlet. İkinci elde sıfır satanlara geldi, burada cezalar yazdı. İkinci elde arabaların sıfırdan yüksek olmasının sebebi de araba yoktu. Şimdi öyle bir durum kalmadı. Şükürler olsun piyasalar yavaş yavaş oturacak. Ama araba fiyatlarının geri geleceğine de ben inanmıyorum. Bu durum tamamen bir sahtekarlık. Şimdi illegal bir hesaba 200-300 milyar lira para attırıyorlar. Ondan sonra da arabanın fatura fiyatına parasını yatırıyorlar. Yani 500 milyarlık arabayı 700 milyar alıyorlar. 200 milyar bir avanta verip. Abi de devlet bunun önüne geçti ama daha bir problem kalmadı. Zannetmiyorum daha böyle bir şey yapacaklarını. Şimdi farkındaysanız arabalar da bolardı. Bayağı bolardı. İşte bundan sonraki süreçte piyasalar yavaş yavaş oturacaktır. Vallahi yaklaşık bu olaylar olduğundan beri 1,5 aydır biraz satışlar düştü. Ben inanıyorum ki piyasalar oturduğunda her şey yerini bulacaktır. Vallahi ülkenin durumu da ortada. Onun için bekleyeceğiz, göreceğiz.
İnsanlar arıyorsun 750 bin lira yazmış aracına. Bana indirimin ne olur, en son fiyatın ne olur diyorsun, 950 bin lira olur diyor. 750 bin lira yazmış, indirimin ne olur diyorsun, 950 bin lira olur diyor. Vatandaş çok haklı. Neden vatandaş çok haklı? Vatandaş, bu bir ekonomik değerdir otomotiv. Altın almak yerine, döviz almak yerine otomotiv almayı tercih etmiş. Bir de hükümetin bunu teşvik etmesi lazım. Yani bu kadar düşmanımız, bu kadar ekonomik olarak bize saldıran varken insanları döviz almaya, ekonomiyi biraz daha çıkmaza sokmaya, zorlamaya gerek yok. Bıraksınlar, millet otomobil alsın, sanayi güçlensin. Herkes de olsun 3 tane satlık sıfır araba. Piyasa kendi dengesini korur. Yani herkese diyor ki arabalarını satın, döviz alın, Merkez Bankası biraz daha zorda kalsın. Saçma sapan şeyler. Bunlar çözüm değil. Bunlar hukuki çözümler de değil.
Vallahi şu anda hiçbir etkisi yok. O araçlar piyasaya sürülmediği müddetçe de olacağını zannetmiyorum.
Piyasaya Olumlu yansımadı. Fiyatlar yine yukarı çıkıyor. İkinci el piyasası zaten sıfır hani kilometreye geçemez bir ibaresi konuldu. Onunla ilgili de bir fiyatlar yine dünkü haberlere göre 50 bin kişiye ceza kesilmiş bununla ilgili. Fiyatlar yine yukarıda. Ceza falan kimse dinlemiyor zaten. Ama piyasa ikinci elde şu anda yani alabilecek en düşük araba 300'den başlıyor. Sıfıra yakın fiyatlar yine devam ediyor. Aranıyoruz işte. Diyelim ki ben sıfır araba satıyorum. Fiyatımı yüksek yazmışım veya düşük yazmışım. Oradan diyor ki güncel fiyatım değil, birebir konuşmalarda fiyat yüksek çıkıyor.